Haber yedi olarak bugün Suriye'nin başkenti Şam'dayız. altmış yıllık Baas rejiminin ardından özgürlüğüne kavuşan Suriye yeniden ayağa kalkmak için yoğun bir çaba gösteriyor. Bizler de bugün Şam sokaklarında dolaşıp Emevi Camii'ni ziyaret edeceğiz. Ardından Esed'in tamamen yok ettiği Şam'ın bir mahallesi olan Cobar'ı ziyaret edeceğiz. Gece ise aldığımız özel izinle Kaysun Dağı'na çıkıp Şam'ı seyredeceğiz.
Uçaktan iner inmez cep telefonlarımıza İsrail mesajı geliyor. Türk hatları burada kesinlikle çalışmıyor. Havalimanından şehir merkezine yolculuk yaklaşık yarım saat sürüyor. Yolda birçok güvenlik noktası var ama kısa sürede geçiliyor. Şehre vardığımızı ise trafikle anlıyorsunuz. Gerçekten çok yoğun ve oldukça karmaşık bir trafiği var. Şam'ın içine girdikçe gözünüze hemen çarpıyor. Yeni bir bina yok. Birçok inşaat yarım kalmış ama yeni yönetim peyzaj ve temizlik gibi işleri hızlıca başlamış. Kaldırımlar boyanıyor, yaya geçitleri düzenli ve çöpler hızlıca toplanıyor. Şehir toparlanmaya çalışıyor ama en büyük sıkıntı elektrik tarafında. Eskiden günde yalnızca iki saat veriliyormuş. Şimdi sekiz saate kadar çıkmış. Yine de çoğu insan jeneratörlerle idare ediyor. Sokaklar ve caddeler eski arabalarla dolu. Yeni araçlar fetihten sonra yavaş yavaş şehre gelmeye başlamış. Yeni dönem ile beraber en kritik noktalardan biri tabii ki ekonomi. Paranın değeri çok düşük. on bin Suriye lirası bir dolar civarına denk geliyor. İnsanlar alışveriş için çantalar dolusu nakit taşımak zorunda. Bu ilginç bir görüntü tabii ki. Marketlerde bile para sayma makineleri gözünüze çarpıyor. Kredi kartı yok. Her şey tamamen nakit. Aldığımız bilgiye göre yakında paradan iki sıfır atılması planlanıyor. Savaş döneminde gıda ürünleri ve özellikle ekmek kara borsaya kadar düşmüş. Ama artık market rafları tamamen dolu diyebiliriz. Evet, dediğim gibi enflasyon en önemli sorunlardan biri. Marketlerde makarnanın fiyatı sekiz bin Suriye lirası. Yani yaklaşık yirmi beş otuz lira civarında. Dana pirzola yüz elli beş bin Suriye lirası. O da altı yüz T L bandında ediyor. Kıymanın kilosu ise beş yüz T L civarında. Tavuk fiyatları görece uygun. iki yüz elli üç yüz T L arasında değişiyor. Ayçiçek yağının litre fiyatı ise yüz yirmi T L civarında. Fiyatlar gelir düzeyine göre yüksek olsa da maaşlarda da önemli denilebilecek bir artış olmuş. Mesela yirmi beş dolar civarında olan öğretmen ve polis maaşları yeni dönemde hızlıca iki yüz elli dolara kadar yükseltilmiş. Şehirde yeni hiçbir yapının olmadığını söylemiştim. Tabii bu durumda kira fiyatlarına yansıyor. Şam'ın en lüks semtlerinden olan Mezze'de kiralar bin dolara aşarken şehrin dış kısımlarında kiralar beş yüz dolara kadar düşüyor. Sokaklar oldukça kalabalık. Çarşı pazar ise canlı. Şam sokaklarında dolaşırken şehrin kozmopolit yapısı hemen hissediliyor. Kadınlar ve gençler rahatça dolaşıyor. Kafelerde oturup çay içip sohbet ediyorlar. Kimse kimseye karışmıyor. Rahatsız edici bakışları üzerinizde hissetmiyorsunuz. Kısacası şehrin merkezinde gezerken güvenlik konusunda endişe hissetmiyorsunuz. Peki Şam halkı yeni yönetim için ne düşünüyor? Şam halkı yeni yönetimi destekliyor. En önemlisi reformların arkasındalar ve umutlular. Konuştuğumuz bölge halkı ise Şara yönetiminin biraz daha zamana ihtiyacı olduğunun farkında. Şehrin en kalabalık yeri Hamidiye Çarşısı. İnsanlar buraya hem gezmeye hem de alışverişe geliyorlar. Burada savaş sonrası kesin dönüş yapmış birçok esnaf var. Türkiye'den dönmüş bir çantacıyla sohbet ettik. Biz kardeşiz. Türkiye'ye ne kadar teşekkür etsek az. Yaptıklarınızı asla unutmayacağız diyor. Yine çarşıda bizim Türk olduğumuzu fark edip yanımıza koşan gençlerden biri hızlıca lafa giriyor. altı yaşında gelmiş Türkiye'ye. on iki yıl İstanbul'da kalmış. Dönmek güzel olsa da okulunu ve arkadaşlarını özlediğini söylüyor. Çarşının sonunda karşımıza çıkan manzara ise muazzam. Emevi Camii, dünyanın en büyük ve en eski camilerinden biri. Tarihi katman katman. Önce Aramilerin tapınağı, sonra Roma'nın Jüpiter tapınağı, ardından Bizans'ın Vaftizci Yahya Kilisesi. yedi yüz altıda ise Halife Velid bin Abdülmelik bugünkü camiyi yaptırıyor. İslam mimarisinin ilk büyük eserlerinden biri burası. Fetihten önce ayakkabılarla giren caminin avlusuna ise artık ayakkabıyla girişler yasaklanmış durumda. Hemen yanında Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin kabri var. Aynı yapıda bir Türk şehitliği de bulunuyor. Burada bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'dan Kahire'ye uçmaya çalışırken şehit olan pilotlarımızın naaşları yatıyor. Sonraki durağımız Cobar Mahallesi. Muhaliflerin kalesi sayılan Cobar Mahallesi yıllarca varil bombalarıyla vuruldu. İşte burada savaşın gerçek yüzüyle karşılaşıyorsunuz. Bir zamanlar üç yüz bin kişinin mutlu mesut yaşadığı bu mahalle Esad rejiminin kimyasal silahlarıyla hayalet bir şehre dönmüş durumda. Evlerin çoğu yıkılmış, sokaklar bomboş, yerler mermi kovanlarıyla dolu ve bazı sokaklara girişlerde hala yasak. Temizlik yapılsa da hala mayınlı tuzakların olduğu bilinen bir gerçek. Burada dolaşırken savaşın acısını ve rejimin zulmünü çok derinden hissediyorsunuz. İ H H'nın düzenlediği programla bölge halkıyla yemek yiyip sohbet etme şansı yakaladık. Cobar sakinleri ne olursa olsun evlerine, mahallelerine dönmek istiyor. Ve günün finali Kaysun Dağı, Şam'ın o meşhur manzarasının çekildiği yer. Normalde bölge şu an ziyarete kapalı. Kaysun Dağı'nda toplu mezarlar çıkartılıyor. Aldığımız özel izinle gece Kaysun Dağı'na çıkmak nasip oldu. Şehri tepeden izlemek, bütün ışıklarıyla görüp o kadim kentin hem acılarını hem de umutlarını aynı anda hissetmek gerçekten bizler için unutulmaz bir deneyim oldu. Şam, savaşın izleriyle dolu ama yeniden ayağa kalkmaya çalışan bir şehir. İnsanların umut dolu bakışları ve Türkiye'ye duydukları teşekkür bu toprakların yeniden hayat bulacağına dair en güçlü işaretlerden biri.